Evet arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar. Bismillah dedik, gidiyoruz. Evet, bir de böyle sabah seyir halinde bir video yapalım dedik. Evet, istikamet Havza Boğaziçi Un Fabrikası arkadaşlar. Şu anda Tekkeköy Organize Sanayi Sitesi'nden geçiyoruz. Sabah erken yol alalım dedik. En azından erkenden boşaltıp geri dönebiliriz diye düşündük arkadaşlar. En azından fazla sabah trafiği olmuyor. Yollar biraz daha sakin oluyor. Sabah erkenden yol almak daha iyi geliyor arkadaşlar. <clears throat> Diğer araç da önde gidiyor. Saygıdeğer Erdal abim. Peşinden ben geliyorum. Benim peşimden de iki araba var ama şu anda gözükmüyor. Evet, mazotun litresi olmuş 43 lira, 42.87. Bazı yerde 42.88 lira, 43 lira diyeceğim. Hayat pahalılaştı, her şey zorlaştı. Hiçbir şey yerinde durduğu gibi durmuyor. Yol mu kalabalık, ileride kaza mı var anlamadık. Sabahın köründe bu saatte yol böyle kalabalık olmazdı ama. Evet arkadaşlar, saatte 88 kilometre hızla yola devam etmekteyiz. Evet, Çarşambalı Mehmet her zaman gibi iş başında. <coughs> Şimdi bakalım, bir de adres var. İlk gideceğimiz yer. Adresi de bulursak bir sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle diye düşünüyorum. Daha sonra bakacağız ayranın yayına. Herkese şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Ama size bir gönül koyuyorum. Videoya bakıyorum. Bir önceki video 705 kişi görüntüleme var. İzlenme de oluyor. Ya bir beğeni yapmak bu kadar mı zor arkadaşlar? Bir beğeni, beğeni. Bir beğeni yapacaksınız ya. Bu kadar mı zor bir beğeni yapmak? Evet, ben buna isyan ediyorum. Yani burada bir emek harcıyoruz. Emeğimin karşılığı bir beğeni istiyorum ya. Yani abone olup hani olursan daha iyi olur. Olmasan da en azından izlediğin bir videoyu bir beğeni yapın. Ne olur yani. Ne kaybedersiniz? Ama izliyorsun ama beğeni yapmıyorsun. Ben de bunu anlayamadım. Yani bizde bir şeyler olsun, insanlarımıza değişiklik olsun, kafa dağılsın diye yani yayın yapmaya çalışıyoruz. Ve sonuçta bizim de bir internet paketimiz var yani. Ben bu yayını yapmak zorunda da değilim aslında baktığın zaman. Yani sizden bir beğeni istedim. Yani ne kadar çok beğeni olursa o kadar için ön plana çıkar videom. Hepsi bu. Başka bir şeyim yok. Ya ben bu YouTube'dan para falan da kazanmıyorum arkadaşlar. Hani abone sayıma bakarsanız ya 200, 280, 290 abonem var yani. Benim hani bu YouTube'dan para alabilmem için en az 1000 abonemin olması lazım. Hani herkese de abone ol diyemiyoruz. Olan da sağ olsun, olmayan da canı sağ olsun. Demek istediğim o yani. Ama hoşuna baktı ki videolar hoşunuza gidiyorsa eş, dost, anne baba telefondan da abone olabilirsiniz yani. Abone yapabilirsiniz. Yani ne olur? Sevinirim, bir dua ederim. Herkese teşekkür ederim yani. Aman otobüs amca dur az bekle. Orada Fındık Mehmet var. Ne aydın sen öyle? Evet ya dayı senin yaptığın işte. Yani hayvan mısın nesin sen ya? Öküze bak ya. Böyle öküzler yola araba verip de yola giderse olacağı bu. Madem üst geçide geçeceksin kendini orta şeride alsana. Sağdan ortaya niye geçiyorsun? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim ya.
Bu bağıran şerit takip sistemi arkadaşlar. Sinyal vermeden şerit değiştirdiğin zaman çizgiyi baz aldığı için takipte hemen ötüyor, ikaz veriyor. Kendini şeridine al diyor. Aklın başına al diyor. Bir istikamette düz git diyor. Yamuk yumuk gitme demek istiyor. Aslında bizim önünde 927 vardı. Nadir arkadaşımız. O bizden bir 5 dakika önce çıktı ama onu görme şansımız yok. Biz şimdi araştırma rampasına çıkarken o inmiş olacak. Her türlü bize fark atacak yani. Bu arkadaşımız da nereye gidiyor? Merzifon'a, Somun'a gidiyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada kapatayım. Daha sonra başka bir videodan karşı karşıya geliriz. Herkese şimdiden hayırlı günler, hayırlı işler. Görüşmek üzere.